Konuşmuyorum işte. Sanki bir kusurum varmış gibi günlerdir bana yüzünüzü göstermiyorsunuz.
Senin kusurun olur mu gül yüzlüm, kadife tenlim, bu kul sana kurban olsun.
Bu iltifatlar boşuna. Biliyorum artık beni sevmiyorsunuz.
Sevmez olur muyum hiç bak! Bu yaştan sonra hırsızlık yaptım, kız kardeşimin elmasını çaldım.
Allah'ım, bu ne güzel şey!
Sen daha güzellerine layıksın.
Kim o?
Benim sultanım Hüsam!
Eyvah!
Kimmiş?
Damadınız Hüsam Bey.
Damadım Hüsam mı eyvah?
Sizi burada görmesin. Gelin, şu paravanın arkasına saklanın. Buyurun.
Elmasım, nuru ayınım, işte ben geldim.
Daha sonra gelseydiniz Hüsam Bey, henüz soyunmadım.
Daha iyiye gözlerim nurlanır, gönlüm şenlenir.
Hüsam ortalarda yok.
Evet, nerede olabilir?
Nigar'ın odasına gitmiş olabilir.
Evet.
Yürü. Eyvah! Şaban gelene bak!
Eyvah, Kandıralı geldi.
Kandıralı değil, salak, kadırgalı!
E, evet, Kadırgalı. Ne yapacağız şimdi?
Bu canavara görünmeden Hüsam'ı bulmalıyız.
Aa, yapmayın canım, birisi gelebilir.
Hasretin yedi bitirdi beni. Canım, yavrum.
Bırakın çapkınlığı, hem bu saatte evinizde olmanız lazım. Karınız, kayınpederiniz bekler.
Bekleye dursunlar. Hele o moruk kayınpederimin yüzünü şeytan görsün.
Kim o?
Polis!
Hem de gizli polis!
Açın kapıyı!
Kapıyı kıralım mı?
Po polis mi?
Kapı açık ulan salak! Kimse kıpırdamasın!
Şaban, Ramazan! Ne işiniz var burada?
Takip ediyoruz.
Kime?
Kim alacak seni?
Suçüstü yakalandın, zampara Hüsam!
Evet, suçüstü yakalandım.
Pis çapkın seni!
Ulan burada da mı rahat yok sizden rezil herifler?
Tabancasını çekti.
Eyvah vuracak!
Geliyor.
Yeter ulan yeter!
Kendine hakim ol Hüsam!
Ya, elinden bir kaza çıkacak! Ha Sıtkı Baba!
Ne işin var burada?
Çıkın ulan dışarı!
Çıktık işte. <laughs>
Baba!
Evet, ben.
Ne işiniz var burada?
Sahi ne işin var Sıtkı Baba?
Beni bırak! Asıl ben sana soruyorum Hüsam.
Ben size soruyorum.
Ben de sana soruyorum.
Cevap ver babaya!
Evet, cevap ver!
Baskına geldim.
Yalan söyleme, zamparalık yapıyordun, yakaladım seni.
Aman efendim.
Kızımın üstüne gül koklarsın ha! Alçak, rezil!
Vurayım mı bu rezili baba?
Nigar, yavrum, bak kadırgalın geldi.
Eşref, sen ne zaman hapisten çıktın?
Kaçtım yavrum. Ha? Kim ulan bunlar? Bu kadar erkeğin içinde senin ne işin var? Defol!
Tanıdı mı acaba?
Bilmem Şaban.
Biz tanımamış gibi yapalım.
He.
Siz ha?
Evet biz.
He.
Ulan sizi gökte ararken yerde buldum.
Bak Ramazan, çok özlemiş. Nasıl da sevindi, ah canım benim.
Hapisteyken hep bugünü bekledim. Şimdi sizi dilim dilim doğrayacağım.
Eyvah, gene kasaplığı tuttu.
Ee,
Parça parça edeceğim ulan.
kıyma bana Eşref abi, kıyma!
Bana da kuşbaşı.
Ne ulan bu elindeki?
Bu mu? Tabanca.
Peki ne işe yarar o?
İşte böyle tutarsın.
Yok canım.
Şurasını kaldırırsın.
Ya vay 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 vay.
Ya, burasını da çekersin. İşte böyle bak.
Oo, oh.
Birisi ateş etti ya.
<laughs> Sen ettin salak!
Aa, temizledim kadırgalıyı. <laughs>
Aslan oğlum benim, yürüyün eve gidiyoruz. Bu herifi de beraberinizde getirin.